Kaan hadi gel. Eve gidelim.
Tamam.
Ne?
Tamam.
Ay gel hadi eve gidelim. Ha, arkadaşlar siz de mi geldiniz? Biz de Kaan'la eve gidiyorduk yatmaya.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kaan da Kaan tamam hemen eve gidelim. Gel Kaan. Arkadaşlar acaba bugün Kaan'ın evinde mi yatsam? Yatayım bence. Gel Kaan, senin evde yatıyoruz.
Tamam.
1 1 2 3. Aa, arkadaşlar. Hadi gel Kaan. Neredesin? Gelsene.
Yanındayım.
Gelsene hadi. <gasps>
<gasps> Herobrine.
Ha ha ha. Şimdi alın size.
Aa, arkadaşlar bana bir şey oluyor. Aa. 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 Nereye geldik biz? Herobrine bizi nereye getirdin?
Ha ha ha. 10 dakika buradan çıkamazsınız. Burada öleceksiniz.
Kaan ne diyor bu? Ne diyor bu?
Bilmiyorum.
Olamaz arkadaşlar. Bu parkuru tamamlamamız.
Bay bay. Ben buradan gidiyorum.
Arkadaşlar bu parkuru yaparak buradan çıkmamız lazım. Çok zor bir parkur gibi gözüküyor. Bu sandıklarda ne var? Bu sandıklarda ne var? Alt kat var. Bakalım arkadaşlar alt kata. Oha, alt katta şey yapma. Aa, alt katta ev varmış. <laughs> Arkadaşlar hemen şuradan eşyalarımızı alalım.
Ne eşyaları?
Burada sandık var, ben baktım.
Ben bir tane altın elma aldım.
Bak ben burada ne buldum. Arkadaşlar bakın. Hemen şuradan eşyalarımı alayım. Kaan sana da altın set kaldı.
Tahta.
Evet, hayır. Altın set kaldı sana, altın.
Yok ya. Altında elmaslar var.
Tamam al bana, ben altın elmas setimi giyiyorum. Arkadaşlar şimdi bu parkura geçeceğiz. Hadi gel Kaan. Başlıyoruz. Bu zor parkur arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman buradaki sandığa da bakayım ben. Kaan baktı. Bakalım burada ne varmış. Kaan hadi gel başlıyoruz.
Başlayalım.
Kaan sen gelsene benim yanıma. Gelsene benim yanıma Kaan.
Yanındayım. Hı.
Arkadaşlar Kaan sesi duyulmuyor. Onu da çağırdım arkadaşlar. Şimdi geldi Kaan. Arkadaşlar şu altınımı yedim. Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Kaan gelsin hemen. Gel, gel Kaan. Arkadaşlar sizce bu parkuru yapabilecek miyiz? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar hadi bakalım Kaan gel, hadi başlayalım artık.
Haydi başlayalım.
Gel bağır biraz ya, ne diyorum ben de duymuyorum arkadaşlar.
Haydi başlayalım.
Ah tamam hadi gel. Arkadaşlar hemen başlıyorum ben. Şimdi ne?
Ölürsek artık günah.
Öyle deme, salak mısın? Arkadaşlar hemen şuradan çıkalım. Çıkalım. Sen altın setini giydin değil mi?
Evet.
Tamam ben de elmas setimi giydim.
<gasps> Aşağı düştüm.
Oha bu kadar hızlı mı düştün? Öldün mü?
Hayır, ağaca düştüm. Nasıl çıkacağım?
Aa tamam bari. Bir merdiven var orada bak. Şu tahta merdiven. İn aşağı. Arkadaşlar Kaan düştü. Birimiz geçse bile bence olur. Of çok zor parkur arkadaşlar. Biz burayı...
Merdiven var.
Tamam hadi gel. Burada düşersek ne yapacağız? Bloğumuz da yok ki bizim.
Benim var.
Senin var mı? Bana versin o zaman.
Altı elma yedim. Canım çok oldu.
Tamam. Hadi ben hemen geleyim arkadaşlar. Kaan'ı bekleyemem. Aa ben düştüm. Öldüm.
Ay.
Olamaz.
Altı elma yedin mi?
Hayır tabii ki de yedim ama yetmedi. Çok yüksek. Arkadaşlar şurada öldüm. Kaan bana yardım etmen lazım. Benim bloğum yok. Ben oraya nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum. Merdiven var, merdiven.
Ama tamam şimdi ben eşyalarımı nereden bulacağım canım?
Eşyalar burada.
Tamam ben geliyorum o zaman oraya. Sen neredesin bakayım? Arkadaşlar.
Düştüm, öldüm.
Oo.
Benim de bütün eşyalar gitti.
Benim yanıma düştün. Arkadaşlar işte eşyalarım. Görüyorum seni bak buradasın. Yok.
Ben seni görüyorum.
İşte ben seni gördüm.
Üf, öldüm.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Çok zor bir parkur.
10 saniye bitiyor.
10 saniye değil 10 dakika.
10 dakika bitiyor.
Arkadaşlar hemen ben şuradan eşyalarımı alayım geri.
Benim eşyalarım alamam.
Senden birazcık blok alacağım. Bak şu merdiven bloklarını alacağım.
Al.
Heh tamam yeter. Arkadaşlar hemen şuradan setimi giyineyim.
Acıktım.
Aa acıktın. Ben altın elma yiyeyim hemen, ben de acıkmışım.
Evet.
Arkadaşlar ben hemen şuradan kendime şunlardan sıkayım.
Çok kötü acıkıyorum.
Arkadaşlar şu anda Herobrine gitti. Ve ben arkadaşlar şu anda hile yapabiliriz. Kamera koymamış hiçbir yere ilke. Ben hemen şuradan çıkacağım arkadaşlar. Şurada düştüm ben tam olarak. Evet şurada tam. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle en sona şuradan merdiven. Arkadaşlar hemen şuradan çıkayım. Başka şansım yok arkadaşlar. Şimdi en baştan başlayana kadar süremiz geçer dolar. Zaten şimdiden bir 6 dakikamız kaldı arkadaşlar. Kaan'la hızlıca bitirmemiz lazım.
Evet.
Ne?
Evet. Evet.
2'de 1. Evet, evet, evet. Kaan düğüne mi hazırlanıyor?
Evet.
Aa yine evet. <laughs> Arkadaşlar hayır düştüm direkt.
2 saniye kalmaz düşer mi bir insan ya?
Evet. Öldü, hemen öldüm.
Arkadaşlar bana burada ne diyorsunuz duymuyor olabilirsiniz çünkü hiç bağırmıyor.
Evet.
Yine evet. Evet, evet, evet. Bu çocukta sıkıntı var bence arkadaşlar. Ben öyle zannediyorum.
Bence yok. Ben öyle zannetmiyorum. Geçtim. Çabuk, çok zor.
Ne?
Çabuk.
Çubuk mu? En kolay arkadaşlar, ben geçtim çubuğu.
Ben geçiyorum şu an eğilerek.
Eğilerek mi? Çok mantıklıca ama düşersin.
Hayır, düşmüyorum.
Hemen arkadaşlar şuradan Steam'de giyeyim ben. Şuradan. Oo, çok az bloğum kalmış benim. 24 tane. Şimdi çok az. Bir daha ölürsem arkadaşlar gerçekten bu sefer çıldırırım.
Ben de ölürsem... <gasps> Ay, düşürdüm, düşürdüm. Düşürdüm. Bismillahirrahmanirrahim.
Geldin neredeyse olsan. <gasps> Benim bloğum yetmedi.
Hayır, düştüm.
Bloğum yetmedi. Hemen şuradan kırarak.
Düştüm.
Ya Kaan'a yazık. Neden?
Daha çok yakındı, çok.
Kaan, senin eşyalarını da görüyorum.
Keşke ölmeseydim.
Nasıl öldü? Sen onu değiştiremezsin.
Neyi?
Arkadaşlar hemen şuradan. Bunlar da yetişmiyor ki. Hepsi aşağı düşüyor arkadaşlar.
Acıktım. Acıkıyorum. Biftek yiyeyim.
Çok güzel anlatıyorsun valla. Arkadaşlar ben buraya nasıl çıkacağım?
Ben çıkarım.
Ben çıkamam. <gasps> Benim bloğum çok az. Sıçtık.
Ben senin yanına geleceğim ya, sana blok atarım.
Hemen ben şuradan şöyle iki tane kazdım. Şuradan da bir tane daha kazdım.
Benim bloğum var.
Şuradan da bir tane daha kazdım. Nerede?
Ben de.
Tamam, sen gel yanıma. Hemen. Benim bloğum yine bitti. Heh, bitti. Ver şimdi.
Blok.
Evet. At bana o tahtaları. Alayım.
Al.
Heh. Yes, yes, yes. Arkadaşlar.
Geçtik geçtik, dur.
Şuradan kendime yol yaptım. Arkadaşlar ben burada olsaydı. Aa, bir tane vagon var, hemen al.
Hop, tamam. Aldım.
Hemen koy şuraya. Arkadaşlar ben de altın elmamı yiyeyim hemen. Bin. Şimdi git.
Şimdi <gasps> çok hızlı.
<gasps> Olamaz. Benim rayım gitti. Bana tekrar ray gönder. Ray gönder bana. Salak. Ya.
Ya.
Arkadaşlar Kaan salaklık yaptı. Ama çok kötü salaklık yaptın sen de ama.
Yanlışlıkla tam.
Böyle şey olmaz. Sonuna gelmiş arkadaşlar.
Aa, ben de düşüyordum. Zor zor zor. Ay. Belki bu vagon yardım. Belki bu vagon arkadaşlar şey olur.
Üf, hep ölüyorum, çıldıracağım ya.
Arkadaşlar bari bloğum var benim de.
Gene acıktım. Başka acıkayım mı?
Arkadaşlar hemen şuradan dikkatlice gitmem lazım. Hatta şöyle gideyim. Böyle daha güvenli arkadaşlar. Yetişiyorum ben.
Ben geliyorum yanına.
Daha çok var ama olsun. Arkadaşlar şu anda
Sihirli elma yiyeyim.
hemen şuradan, aa düştüm. Aa düşmemişim.
Oo.
Düşmemişim.
Düşersen çok iyi olurdu.
Düşmemişim. Düşmemişim. Arkadaşlar.
Çok iyi olurdu.
Düştüm sandım ama düşmem tabii ki de. Şimdi böyle eğildim arkadaşlar. Her yere eğilerek geçmek istiyordum ama şimdi Kaan ben bitirmeye başladım. İnşallah bitiririm. Şu anda ben dua etmem lazım şehre gitmemek için.
Acıktım.
Arkadaşlar şu anda son bir dakika kaldı. Bunda düşersem tam olarak oyun bitmiş. Aa tamam. Hemen şurada dümdüz gideyim arkadaşlar. Burası işte zordu. Ama ben burayı kolaylaştıracağım. Tabii ki de özel tahta bloklarımla.
Çubuk.
<laughs> Hile yapsam da Herobrine yok şu anda. Aa, yemin ederim bizi burada görseydi yok ederdi. 2 saniye. Oha! Ödüle ulaştım arkadaşlar. Zümrüt, elmas, altın. Olamaz.
Niye olamaz?
Portal.
Düştüm.
Biz ne yapacağız şimdi? <gasps> Elmas.
Düştüm.
Hemen kazmayı aldım arkadaşlar. Bende kazma vardı ama ben demirleri almaya başlıyorum.
Düştüm. Ya düştüm, beni de bekle.
Arkadaşlar hayallerim gerçek oldu.
Senin yemeğin yok.
Yemeğim.
Hayallerim böyle mi gerçek oluyor?
Evet. <laughs> Hayallerim zaten şey yapmaktı. Şey yapmakmış.
<laughs>
Maalesef. Bir şey bulamadım arkadaşlar. Arkadaşlar. Hiç kazmamıza gerek kalmadı. Biz şunlardan aldık. 3, 4 tane arkadaşlar. Hemen alalım.
Akşam oldu, hemen yanına geleceğim.
Ay, yemek de aldım.
Akşam oldu, hemen yanına gelmem gerek. Hile yapacağım.
Arkadaşlar umarım Herobrine gelmez. Çünkü bize portal açması lazım. Şu anda bize portal açması lazım. Yoksa bizim şehre gitmemiz lazım. Ben şunları alayım. Şu anda doldurdu arkadaşlar. Kaan hala geçemedi ama ben geçtim. Bunun sayesinde de zaten. Arkadaşlar inanamıyorum. Ciddi ciddi inanamıyorum yani şu anda. Belki geçemezdik arkadaşlar. Burası nereye gidiyor?
Aa bak ben yol buldum bir tane. Kaan yandan geçiyorum. Merhaba. <laughs>
Ben neredeyim?
Sen şu anda arkamdasın bak. Bak bak bak. Bak bak. Baksana bir. Baksana bir bana. Bak bak bak. Arkadaşlar şu anda Kaan. <gasps> Allah.
Ne oldu?
Aa. Kaan biz ne yaptık?
Ne yaptık?
Kısa yol varmış burada. Arkadaşlar Herobrine bizi
Kandırmış.
kandırmış. Arkadaşlar şimdi Herobrine'i çağırmamız lazım. Kaan ben bitirdim. 1, 2, 3. Arkadaşlar hemen Herobrine'i çağırmam lazım. Heh, Kaan da geldi arkadaşlar şurada. Arkadaşlar şimdi Herobrine'i çağıracağız Kaan'la birlikte. Hadi Kaan, Herobrine, Herobrine diye bağıracağız.
Herobrine, Herobrine, Herobrine.
Herobrine neredesin? Gel bize hadi.
Geldim.
Biz nasıl şehrimize döneceğiz? Arkadaşlar şu anda Herobrine'e sesleniyorum. Biz nasıl şehrimize geri döneceğiz? Herobrine.
Arkanıza bakarsanız orada portal var.
Ah! Portal arkanda.
Ah! Arkadaşlar portal. Teşekkür ederiz Herobrine.
Bir şey değil, bay bay.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben de geçeyim en iyisi.
Ay başım dönüyor.
1, 2, 3. Ha, Kaan şehirdeyiz.
Evet.
Yes be! Arkadaşlar şehre geri döndük. Yaşasın.
Yes.
Ne?
Yes.
Ne? <laughs> Tamam anladım. Yes diyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda şehre döndük. Güzel şehre döndük arkadaşlar. Bugün Herobrine bizi kaçırdı ama biz de bize verdiği parkuru geçerek bu savaşı da kazandık arkadaşlar. Bu bizim kanalın ilk macera videomuzdu.
Ay.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yarınki videoyu kaçırmayın. Bana söyleyeyim. Oha be kurtulduk, yaşasın. Yaşasın.
Nasılsın?